Çok önemli bir mesele. Çok önemli. Yani bugün bugün öyle bir hale geldik ki yani burada bakıyorsun, yani derviş ya dışarıda yaptıklarını görüyorsun, duyuyorsun, ya diyorsun bu adam mı bunları yapıyor? Yani biraz daha böyle hayatımıza dikkat etmemiz lazım. Sadece burada derviş olmayalım. Dışarıya çıktığımız zaman da dervişliğimizin devam etmesi lazım. Helal lokma çok dikkat etmemiz gereken bir mesele. Duamızın kabulü helal lokmaya bağlı. İbadetlerin kabulü helal lokmaya bağlı. Aklı selim sahibi olmak helal lokmaya bağlı. Helal lokma yoksa hiçbir şey yok ya. Tabi helal lokmanın iki çeşidi var değil mi? Bir, <coughs> geliş yolunun helal olması lazım. Ya sen haram lokma midene gidiyorsa, haramdan bir şeyler yiyorsan mutlaka bir şekilde senden çıkıyor. Kalmıyor senin yanına. Hani sütçünün bir tanesi devamlı sütlere biraz biraz damla damla azar azar su katıyor. Bir gün öyle bir oluyor, yağmur öyle bir şiddetli yağıyor ki ortalığı sel götürüyor. Bütün koyunları ölüyor, hepsi telef oluyor. Adam oturuyor, başlıyor ağlamaya. Diyor ki damlalar diyor birikti, birikti, sel oldu geldi. Sen kazandığını yanına kar zannedersin ama o damlalar bir yerde birikiyor. Bir zaman sonra sel olup gelecek. Bütün malını mülkünü dağıtıp gidecek. O yüzden sütçü hesabı bir, kazanç yönümüz helal olacak. Gelen helalden gelecek. Helalden geldikten sonra da bitmiyor. Bugün öyle bir hale geldik ki, öyle bir hale geldik ki yediklerimizin içerisinde domuz var. Yediklerimizin içerisinde böcek kanı var. Yediklerimizin içerisinde saç kılı var. Yediklerimizin içerisinde alkol var. Yani her pisliği katıyorlar. Niye? İnsanların helal diye bir derdi kalmadı ki para gelsin. Geçen işte e, tabii helal sertifikalı kurumlar var. Elhamdülillah onları takip etmek lazım. Onları kollamak lazım. Kendimize her üründen birkaç marka tespit etmemiz lazım. Yoğurttan filanca marka, sütten filanca marka, unda filanca marka, peynirde filanca marka, sucukta filanca marka. Böyle kendimize belirlersek markete gittiğin zaman <coughs> ya acaba bu helal mi diye hiç bakmazsın. Ne yaparsın? Ha bu bizim ürün. Hemen onu alırsın. Geçen işte bu belediye şey yapmış ya, Yoğurtlarda işte hani marka vermek istemiyorum çünkü bugün helal oluyor, yarın iptal ediyor. Ondan sonra tabii sohbetler kayıtlı kalıyor. Sıkıntı oluyor. O yüzden isim vermiyorum yani marka. Bir yoğurt, helal sertifikalı bir yoğurt var. Belediye, belediye yoğurtların üzerinde helal yazıyor diye toplattırmış, anlaşmayı feshetmiş. Helal yazıyor diye işçilere yedirmiyor. Yani helalin ne zararını gördün? Ama din düşmanlığı bu. Ama şöyle bir güzelliği oldu bunun. Tamam yani belki o yoğurt firmasına <laughs> zararı olmuştur ama bize şöyle faydası olur. Geçen ben e, bir şey aldım, böyle bir şekerleme aldım. Baktım üzerinde helal yazıyor. Aldım eve getirdim. Baktım içerisinden bir şeker çıktı. Yani böyle bir oyuncak gibi bir şey. Böyle bir arkasında kapak var, açıyorsun şeker. Ben şeker olma, olduğunu bilmeden oyuncak olarak aldım çocuğuma. Helal de yazıyor. Baktık şeker çıktı içinden, şekerleme. Bir dedim bakayım ne var içinde. İçinde bu hani o kanından boya yapıyorlar ya. O böceğin ismi yazıyor resmen ya. Şimdi helal olmayıp helal yapanlar da var. Ha ama böyle şeyler ne oluyor? Onların önüne geçer. Ha helal yazmak prim yapmayınca e, üçkağıtçılığı da olmaz bu işin. Böyle bize bir faydası olur ama ne kadar olur tabii Allah bilir. Ama dikkat etmek lazım. Çünkü bugün yediklerimizin içerisine her türlü şeyi katıyorlar. Her türlü şeyi. Ve helal de kolay kolay bulunan bir şey olmamakla beraber dertlisi olursak Allah nasip eder. Allah helalini nasip eder. Ve Allah Celle Celaluhu bize günahlardan kaçmamızı emrediyor. O yüzden bir insan yediğinde, içtiğinde mutlaka nefsiyle mücahede edecek. Dikkat edecek. Helalini bulmaya çalışacak. Ya olsun ya peynir değil mi? Olsun ya yoğurt değil mi? Hayır, bu Müslüman tavrı değil. Müslüman o helal logosunu görecek orada. Ha helal logosu olmayınca helal değil mi? Bilemem helal mi değil mi? Ama helal logosunu gördük mü en azından en azından ahirette Allah Celle Celaluhu bizi bundan hesaba çekmez, bizi hitap etmez. Ya Rabbi ne yapabilirim ben? İşte helal yazıyordu aldım deriz. En azından bir araştırma içerisine gireriz. Çünkü yediklerimiz her şeyimize tesir ediyor.